Merhaba arkadaşlar. Bugünkü videomuzda on birinci sınıf kazanım kavrama testleri testlerini çözmeye sizlerle birlikte başlayalım. İnşallah. on altıncı yüzyıldan itibaren Amerika'dan gelen ve giderek artan miktarda gümüşün burada da kalmayarak İpek Yolu üzerinden İran'a, oradan da Hindistan'a geçmesinin Osmanlı Devleti'nin aşağıdaki gelişmelerden hangisine ortam hazırladığı söylenebilir. Şimdi arkadaşlar, Amerika'dan gelen bol miktarda altın ve gümüşün Osmanlı Devleti açısından en önemli nedeni Akçe'nin, Osmanlı parası olan akçenin değer kaybetmesidir. Cevabımız Adana olacak. İşte Anadolu'da nüfusun artmasına bir etkisi yok. Bakır ve gümüş para basılmasına etkisi yok. Ekonomik yapının gelişmesine etkisi yok. Fiyat istikrarının sağlanmasına bir etkisi yoktur. Akçenin bol miktarda altın ve gümüşün gelmesi akçenin değer kaybetmesine ne yapacaktır? Neden olacaktır? İkinci soruya bakacak olursak arkadaşlar, Avrupa'nın ateş gücü ve askeri etkinliği karşısında silahlı yeniçerilerin sayısını artıran ve ateşli silahlar kullanabilen yeni birlikler oluşturan devletin hamlesini eski zamanda İslam askeri az, öz, temiz ve disiplinli iken şimdi başka asker kalmayıp kulluk, e, ulufeli kula kalıp aleme fesat tohumu ekildi. İstedikleri zaman sefere giderler, itaat yok, padişahtan korku yok sözleriyle değerlendiren Koçu Bey'in bu uygulamasının yol açtığı bir. Merkezi otoritenin zayıflaması, iki. Donanmanın gücünde kadırgadan kalyona geçilmesi, üç. Yeniçeri ocağında disiplinin bozulması sorunlarından hangileri üzerinde durduğu söylenebilir. Şimdi arkadaşlar burada e, merkezi otoritenin zayıflaması demiş. Şimdi e, padişahtan korku yok derken mesela burada e, neyi kastetmiş oluyor arkadaşlar? Merkezi otoritenin zayıf olduğunu e, kastetmiş oluyor. Donanma gücünde kadırgadan kalyona geçilmesiyle ilgili herhangi bir bilgiye yer verilmemiş arkadaşlar. Bu olmaz. Yeniçeri ocağında disiplinin bozulması. Şimdi burada da arkadaşlar işte aleme fesat tohumu ekilmesi, işte sefere gider, istedikleri zaman sefere gidip gitmemeleri, padişaha itaat etmemeleri de Yeniçeri Ocağı'nda disiplinin olmadığının bir göstergesidir. Cevabımız ne oluyor arkadaşlar? Denizli doğru cevap <clears throat> olacak. Ee, şöyle soruyu gösterelim arkadaşlar. Ee, üçüncü sorumuzu. on altıncı yüzyıldan itibaren içine düştüğü ekonomik buhran sebebiyle nakit para ihtiyacını karşılamak isteyen Osmanlı Devleti tedbirlerinden hangilerini uygula-, uygulamaya konmuş, koymuştur? Malikane sistemine geçilmesi, imdadiye seferiye vergisinin alınmaya başlanması, Ayan ve eşrafın e, güçlendirilmesi. Şimdi ekonomik buhran, nakit para ihtiyacı, malikane sistemi var arkadaşlar. İltizam ve malikane sistemi nakit para ihtiyacını karşılamak için devletin başvurduğu sistemlerden birisi. İmdadiye se, e, seferiye vergisinin alınmaya başlanması. Bu da nakit para ihtiyacının karşılanması anlamında var. Ama ayan ve eşrafın güçlendirilmesi bu yok arkadaşlar. Doğru cevabımız e, bir ve iki Ceyhan olacak. Dördüncü soruya geçtiğimiz zaman arkadaşlar e, sikke tas, tashihi, iltizamın yaygınlaşması, sikke ta tağşişi, kapitülasyonun sürekli hale getirilmesi. on yedinci yüzyılda Osmanlı Devleti'nin aldığı bu ekonomik tedbirlerin en önemli amacı aşağıdakilerden hangisidir? Ee, şimdi cihan hakimiyeti anlayışını devam ettirmek, bu yok arkadaşlar. Avrupa ile ekonomik ilişkileri geliştirmek, bu da yok. Ee, orduya kaynak aktarmak, bu da yok arkadaşlar. İslam dünyası liderliğini sürdürmek, bu da yok. Bütçe açıklarını kapatmak, evet doğru cevabımız bu arkadaşlar. Ee, işte sikke tahsisi ile iltizamın yaygınlaştırılması, sikke tağşişi, kapitülasyonların sürekli hale getirilmesinin e, ortak amacı arkadaşlar bütçe açıklarını Osmanlı Devleti'nin kapatmak istemesi. Yukarıdakilerden hangileri on altıncı yüzyıldan itibaren ekonomik problemler yaşayan Osmanlı Devleti'nin halktan almaya başladığı örfi vergilerdir? Şimdi bakıyoruz yukarıdakilere arkadaşlar. Salgun, e, Çitbozan ve Seferi İmdadiye. E, şimdi arkadaşlar bu vergilerden e, salgun e, avarız vergisi arkadaşlar. E, avarız vergisi. Dolayısıyla örfi bir vergi. E, çift bozan vergisi e, örfi bir e, <clears throat> çift bozan vergisi arkadaşlar. Toprağını e, üst üste e, ekmeyenlerden alınan bir vergi. Yine imdadiye e, vergisi de örfi bir vergi arkadaşlar. Cevabımız bir ve üç olacak. Doğru cevabımız Denizli olacak arkadaşlar. Altıncı soruya baktığımız zaman arkadaşlar şöyle altıncı soruya bakalım. Tımarlı, tımar, yukarıdakilerden hangileri tımar sisteminin bozulmasının yönetimsel sebeplerindendir diyor arkadaşlar. Yönetimsel sebepleri. Tımarların sipahiler dışındaki kişilere verilmesi, bu var arkadaşlar yönetimsel bir neden. Nüfusun artması yönetimsel sebep değil arkadaşlar. Dirliklerin parayla alınıp satılır hale gelmesi, yine bu da yönetimsel bir etki arkadaşlar. Enflasyonun yükselmesi değil. Cevabımız bir ve üç olacak arkadaşlar. Bolu olacak. Yedinci soruya geçecek olursak sevgili arkadaşlar, Osmanlı Devleti'nde devlete ait herhangi bir vergi gelirinin belirli bir yıllık bedel karşılığında toplanması şeklinde ortaya çıkan ihale sistemine ne ad veriliyordu arkadaşlar? İltizam adı veriliyor. Baktığımız zaman iltizam şıkkı Adana şıkkında yer alıyor.
Coğrafi keşifler, reform hareketleri, sömürgecilik, otuz, otuz yıl savaşları yukarıdakilerinden hangileri Osmanlı Devleti'nin Batı karşısında ekonomik üstünlüğünü kaybetmeye başlamasında önemli bir etken olmuştur arkadaşlar? Şimdi coğrafi keşiflerle çok miktarda altın geliyor. Yine sömürgecilikte coğrafi keşiflerin bir devamı. Bunlar ekonomiyle alakalı. otuz yıl savaşları ve reform hareketlerinde ise böyle bir durum söz konusu değil. E, cevabımız bir üç e, Bolu olacak arkadaşlar. Şimdi bir diğer sorumuza baktığımız zaman arkadaşlar dokuzuncu soru. Osmanlı Devleti hangi yüzyıldan itibaren Avrupa tarzında eğitim veren okullar açılmaya başlanmıştır? E, bu da arkadaşlar e, işte on altıncı yüzyıl değil, on yedinci değil, on sekizinci, on dokuzuncu ve yirminci yüzyıllar demiş arkadaşlar. Doğru cevabımız e, on sekizinci yüzyıl olacak arkadaşlar. Çünkü e, Batı'nın üstünlüğünü Osmanlı Devleti'nin e, kabul etmeye başlaması arkadaşlar on yedinci yüzyılda gerçekleşecek. Dolayısıyla Batı tarzı okullar da bu yüzyılda açılmıştır diyebiliriz. Ee, bu düşünce Avrupa'da kavramlarından hangilerinin önem kazandığını gösterir demiş. İtalyan sanatçılardan Machiavelli Hükümdar adlı eserinde devletin dini yasalara göre değil akıl ve bilime göre. Akıl ve bilim dini yasalara göre dediğine göre arkadaşlar laiklik olacak. Laiklik. Şimdi bu düşüncede baktığımızda mutlakiyet yok. Laiklik var. Ee, teokratik dine dayalı demek arkadaşlar. Mutlakiyet tek kişinin. Burada doğru cevabımız yalnız iki olacak. Evet, on birinci soruya baktığımız zaman arkadaşlar şöyle biraz daha hızlandıralım. Metinde görüşlerine yer verilen bilim insanı aşağıdaki hangisidir? Bu bilim insanına göre tarih en eski devirlerden beri meydana gelen hadiseleri ve ibret alınacak vakaları öğreten ilimdir. Ona göre tarih, tarihten bahsediyor. Alimlerin zekasını artırır, akıllı insanlar tarih bilgisi sayesinde daha uyanık olur. Halk tarih sayesinde eski hadiseleri öğrenir ve yüksek zümre ise onun sayesinde bazı sırları çözerek irfan derecesine kazanır. Metinde görüşleri verilen kişi, yani bir tarihçi olması gerekiyor arkadaşlar buradaki metinden yola çıkarak. Aşık Paşazade değil, Ahmet Cevdet Paşa değil, Ef Eflahattin Bey değil, Katip Çelebi değil. Burada tarihçi olan isim kimdir arkadaşlar? Osmanlı Devleti'nin ilk vakanüvisti olan Naima veya Naima Efendi arkadaşlar e, sorumuzun doğru cevabı olacak. Aşağıdaki seçeneklerin hangisinde Gutenberg matbaayı, modern matbaayı geliştiren isimdi arkadaşlar? İlgili doğru bir bilgi verilmiştir. Avrupa'da ilk matbaayı kuran kişi değil arkadaşlar. İngiltere ilk defa kağıt üretimini gerçekleştiren değil. Parşömeni daha kullanışlı hale getiren değil. Fransa'da kütüphanecilik başlatan kişi değil. Almanya'da matbaacılık tekniğini geliştirerek modern matbaayı kurmuştur. Evet, John Gutenberg'in yaptığı arkadaşlar matbaayı geliştirerek modern matbaanın kurucusu olması. Dolayısıyla doğru cevabımız Edirne olacak. Kanalımı beğenmeyi, videomu beğenmeyi ve kanalı izlemeye devam edin.